Muhabbetin esbabı olan iyilikler. Muhabbet gibi nurdur, sirayet ve inikas etmek şe'nidir. Buradan sirayet etmesi nasıl olur? Nur nasıl sirayet ediyor? Burada bir lamba yandığı zaman 100 kişi de olsa onları aydınlatıyor, bir kişi de olsa aydınlatıyor. Yani nur bir yerle hapis olmaz, bir yerde durmaz. Onun çevresine de tesiri olur. Onunla alakalı bütün unsurlara tesiri olur, faydası olur. İnikas eder, ona intikal eder, onu gösterir. Yani muhabbet bunun gibidir. Muhabbet nurdur. Tesir eder. Yalnız muhabbet ettiği zata değil, onunla alakalı bütün insanlara tesiri olur muhabbetin. Bu çok tecrübe edilmiş bir böyle meclis, herkes somurtmuş kalmış. Bir neşeli adam girer içeriye. Havasını değiştiriverir oran hemen derhal. Herkes başka bir havaya girer. O muhabbet herkese tesir eder.